Suzan değil. Babaannen söyledi bunları bana.
Babaannem mi?
Bu yüzden mi babaannem bütün malını mülkünü Ömer'e bırakmak istedi yani? Bu yüzden mi okuldan atılmasına engel oldu?
Babaannen çok lüzumsuz işlere kalkıştı kızım. Üstelik katiyen bu çocuğu kabul etmeyeceğimi söylememe rağmen.
Ne tür lüzumsuz işler mesela onlar?
Konuşacak başka bir yer bulamadınız değil mi? Allah'ım başka bir olay olmasın bu akşam. Lütfen ya, lütfen.
Bana devrettiği bütün mallarını tekrardan Ömer'e devretmekle ilgili tehdit etti beni.
Yapabilecek mi peki bunu?
Yani yapmaması için uğraşıyorum. Bakalım göreceğiz.
Ahmet. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne demek ne yapıyorsunuz Şevval ya? Yani böyle bir gecenin ardından annemin beni neyle tehdit ettiğini çocuklara anlatıyorum. O.
Tamam, tamam neyse ne. Hadi girin içeri hadi.
Sebep?
Sebep? Bahçe ne kadar soğudu farkında değil misin? Üşütsün mü çocuklar Ahmet?
Şevval seni gerçekten bazen hiç anlamıyorum ya. Yani taktın kafayı şu bahçeye. Ya şu bahçeye kafayı taktığın kadar acaba başka bir şey hiç kafayı taktın mı bilmiyorum yani.
Hadi Ahmetciğim. Hadi çocuklar hadi.
Akif, sen beni burada bekle lütfen. Ömer'in daha fazla canı sıkılsın istemiyorum.
Nasıl ya? Tamam Ayaz'da mı bekleyeceğim?
Evet Akif, delirtme beni. Ya üstüne vazifeymiş gibi herkesten sakladığımız şeyi ulu orta söyleyiverdin zaten. Sen şimdi hangi yüzle içeri girmeyi düşünüyorsun? Burada bekliyorsun beni.
Aman be tamam aman. Bekleriz. Tövbe estağfurullah ya. Oğlum, soğuk ya. Bildiğin soğuk ya. <laughs> Ulan Ahmet. Nasıl da mort oldun ama habis adam ya. Kenafir Ahmet nasıl öyle? Ben söyleyince mosmor oldu böyle yüzün alın al mor mor. <laughs> Çok güzel oldu be.
Ay Akif Bey gece gece ne işiniz var sizin burada? Ne yapıyorsunuz? Dikilmişsiniz böyle.
Cezaya kaldım <laughs> Şengül Hanım. Ya işte Ömer'in yanına girmemi istemedi de.
Kim?
Anası.
Ha, Suzan Hanım içeride mi? Girmeyeyim o zaman. Ben de çocuklara odun getirdiydim.
O mevzudan değil mi? Bizimkiler anlattı bak. Ömer nasıl? Şokta mı yavrucak?
Tabii biraz garip oldu ama ne yapacaksın? İşte. Aa.
Olcan, nereye oğlum?
Eczane.
Bu saatte. Eczane mi olur oğlum?
Nöbetçisi olur. Yani merhaba Akif Bey. Karnıma böyle bir sancı girdi. Ne yapsam ben, bir ilaç alsam sanki böyle iyi gelir gibi ama.
Karnı ağrıyorsa ayaklarını üşütmüşsündür. Ben sana sıcak su torbası yapayım da ayacıklarını ısıtalım oğlum gel.
Hiç gerek yok. İlaç alsam dediğim gibi sanki iyi gelir gibi.
Olcan gece gece iş çıkarma başıma Allah aşkına.
Ben bir gideyim mi?
Oğlum ben de geleyim mi?
Hiç gerek yok.
Bak geleyim.
Vallahi gerek yok.
Lan geleyim işte.
Allah belamı versin gerek yok ya. Bu konu niye bu kadar uzadı ya? Bir salın beni.
Allah Allah.
Ama bak bastı gidiyor.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.